Merhaba arkadaşlar. Benim adım Yunus Emre. Bugün sizlere bir yarışma yapacağız. Arkadaşım da orada birazdan gelecek. Şimdi yarışmanın kuralları şöyle. Bu altı delik, üstü de delik. Yani alttan üste akabilecek değişik bir huniye de benzeyen bir şey alacağız elimize. Şöyle koyacağız. Ve buraya koyacağız böyle. Bunu böyle hop atmaya çalışacağız. Ben şimdi yapamadım.
Ben
Arkadaşım da kendini tanıtsın.
Benim adım Emir. 5L'ye gidiyorum. 5. sınıfa.
Şimdi yarışmayı başlıyoruz. İlk benim, değil mi?
Ha.
Böyle.
İstiyorsan ben başlayayım. Hayır, ben başlayayım. Tamam, sen başla.
Şöyle bunu alıyoruz. Böyle.
Olmadı.
Olmadı.
Ya sıra sıra 5 yapan kazanır. Sıra sıra 5 kere böyle yapan kazanır.
Tamam.
Sıra bende.
Tamam. <clears throat> Sıra sen yap şimdi.
Çekil.
Şimdi sen yap. Ben şu kenara çekileyim. Biraz sağa gel. Sen
Ya gözükmüyordur. Gel çek.
bakın şimdi.
Tamam arkadaşlar, ben tutayım böyle daha iyi. Böyle arkadaşlar. Olmadı. Sıra Emre arkadaşımızda.
Sıra tekrar bende. Sıralarını say bak. İkincisin falan say.
Tamam.
Bakalım ben yine koyayım. Böyle. Bunu buraya böyle koyarsak daha iyi olur. Şöyle. Ne alacağız? Hop hadi. Olmadı be. Sen de sıra.
Sıra bende.
Şimdi sen çek.
Arkadaşlar şimdi koyuyorum.
Elini oraya koymazsan daha iyi olur.
Arkadaşlar bizim kanal şimdi yeni açıyoruz.
O yüzden daha bir isim veremedik.
İsim bulmaya çalışıyoruz arkadaşlar. 1, 2, 3. Olmadı arkadaşlar.
Olmadı.
Sıra sende.
Şimdi ben biraz hızlı yapmak istiyorum. Hemen seri olalım biraz. Şöyle koyacağız. Bakıyorum. Bunu böyle aldım.
Olmadı.
Uf, atamadım. Ben hiç atamıyorum.
Al Emir. Geçenki videoda sanki atmıştım.
Geçenki video.
He. Yok yok. O başkaydı. O başka arkadaşlar. Ne yaptı?